iki yüz elli kişi oldu oğlum? Manyak mısınız siz? Beni mi bekliyorsunuz ya? Murat açar açmaz iki yüz elli kişi olduk. Anlatabiliyor muyum? Murat sen yine şey yap. Sen kasayı bir topla bakalım. Evet arkadaşlar, canlı yayının başladı. İsim yazma başladı arkadaşlar. İlk gelen kim olacak? Hadi bakalım. Bugün hızlı bir canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Hızlı bir canlı yayın yapacağız. Ondan ötürü arkadaşlar hızlı bir şekilde isimleri yazmak istiyorum. Eğer sizler de hızlı bir şekilde isimlerinizi yazdırmak istiyorsanız Fenomen Çiğ Köfteci Sultanbeyli'nin en fenomen çiğ köftecisi Yücco'nun kanalındasınız. İsimlerinizi hızlı bir şekilde söyleyeyim ve yazayım. Değerli arkadaşlar, Allah'ım görüyorsun değil mi Murat? Bak bir dakika içerisinde bir sürü insan geldi. Ahmet Can Dündar bile bizi izliyor. Teşekkürler Ahmet Can Dündar. Süpersin. Bahar geldi. Berfin yaz demiş. Bahar ilk geldin. Berfin ilk geldiğin için teşekkürler kardeşim. Allah senden razı ola. Allah sana bela vermiş. Allah senden çocuk almış. Joyuri geldi. Joyuri ne haber kardeşim, nasılsın? Arkadaşlar hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde kelebek beğeni atın arkadaşlar. Beğeni atanların ismini yazıyorum. Hızlı bir şekilde bugün bugün tam kırk beş dakikaya çıkarttım canlı yayını. Bakalım kırk dakika içinde e, Feride Özdinç Ahmet yaz demiş. Ahmet'im nasılsın kardeşim? Hoş geldin. Seni yerim ben Ahmet. Hadi bakalım Zehra gelmiş, hoş gelmiş. Zehra, Murat bir tane sert eldivenlerden verir misin lütfen? Hadi bakalım değerli arkadaşlar. Ne yazalım arkadaşlar? Kim ismini yazdırmayı istiyor? Kim ismini yazdırmayı istiyor? Yo, yani yonundaki sonuncu yo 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 rapçiler gibi. Çınar gelmiş. Murat, Çınar var ya her canlı yayına geliyor biliyor musun? Gel buraya sen de biraz bir şeyler söyle Murat. Gelsene oğlum buraya.
Ne söyleyeceğim?
Gel buraya. Ben soru soracağım, sen cevaplayacaksın. Gel buraya.
Tamam.
Murat bak görüyor musun? Buse gelmiş. Buse'ye merhaba der misin?
Merhaba Buse.
Murat da arkadaşlar YouTuber olmak için çalışıyor. Şu an üç milyon sekiz yüz bin abonesi var. Ama arkadaşlar hayali yani. Yani planlıyor yani, anladınız mı? Hatice hoş geldin. Hatice her canlı yayınıma geliyorsun. Teşekkür ederim. Zehra hoş geldin. Nasılsın Zehra? İyi misin? Saygı ve sevgiler sunuyorum sana değerli arkadaşım. Birisi R Y U J U G O yazmış. Nerelisin oğlum sen? Jansu de manyaksın oğlum. Evet Zehra hoş geldin. Arkadaşlar isim yazdırmak isteyenler isimleri alalım. Hadi bakalım. İsimleri alalım arkadaşlar. İsim yazdırmak isteyenler. Sadece Zehra'nın ismini mi yazayım? Abi İsa demiş. İsa nasılsın? Ne yapıyorsun İsa? İyi misin? Derslerine çalıştı mı? Yarın okul var. Abi sen yazmış. Ben kimim abi? Ahmet Can Dündar hoş geldin. Feride Özdinç. Kim oğlum bunlar? Arkadaşlar isim yazdırmak isteyen yok mu?
Yok yolu deli kadın. Ey belini, ey belini hemen el kesilir. Doktorun avukatı feymeli kiridir. Eceli gelen ezeli tanıdın mı güzelim? Şuradan şeyi göremiyorum ki. Neyse ya öyle olsun. Neyse yapacak bir şey yok. Evet Just yaz demiş. Just yazayım. Merhaba Just. Matematik sor. Hatice Yıldız matematik soracağım. Hakan hoş geldin. Nasılsın Hakan? Ne yapıyorsun kardeşim? Bizi nereden izliyorsun? Lütfen yazar mısın bizi nereden izlediğini? Evet devam edelim. Hakan hoş geldin. Tekrardan hoş geldin. Hakan'ın ismini yazacağım arkadaşlar herhalde süreli. İsim yazdırmak isteyenler. B D Ahmet hoş geldin Ahmet. Nasılsın kardeşim? Ne yapıyorsun Ahmet'im? Ne var ne yok Ahmet'im? İyi misin kardeşim? Devam edelim. Kars demiş. Kars, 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 Kars. Kars soğuk mu arkadaşlar? Murat ben sana burayı topla demedim mi? Buse merhaba. Buse nasılsın? Ne yapıyorsun Buse'ciğim kardeşim? Teşekkür ederim efendim. Hoş geldiniz canlı yayınıma, pardon kanalıma.
Abi ben e, paket alacağım.
Hemen hazırlayalım. Ne kadarlık bir paket istersin?
beş yüz gram olsun abi.
Hemen yapalım yarım kilo çiğ köfte efendim. Evet, yarım kilo çiğ köfteniz hemen hazırlanıyor. Değerli Murat kardeşim, lütfen altı tane lavaş, acı soslarımız, ekşili soslarımızı poşetimize ayarlar mısın? Senin ablan var mı?
Var.
Trendyol'la ilgileniyor mu?
Evet, çiçekçi.
Sana yemin ediyorum var ya, bir insan yani kardeş kardeş ancak bu kadar benzer ha. Bak samimi söylüyorum ha. Ben ilk başta içeri girince o zannettim, sonra baktım o değil.
Yok yok.
Ablanı da tanıyorum, annemi de tanıyorum. Hepsi geliyorlar buradan alışveriş yapıyorlar. Teşekkür ederim. Nasıl çiçek satışları?
Ya, yoğun valla. Ama Trendyol'la ilgilenmiyor şu an.
Olsun olsun. Evet, Trendyol'u falan bırakacağım demişti ya.
Çok kesinti yapıyorlar diye.
Ya evet ya, abartıyorlar onlar da kardeşim. Trendyol'da var ya, yemin ediyorum abartıyor ya.
Bir de gelinlerin çoğu çiçeği kullanıyor, sonra geri gönderiyor.
He evet ya.
Aa.
Var Murat var. Dilek mesela.
Çünkü yüzde yüz güvence verdiği için insanlar.
Evet işte insanlar Trendyol'un o şeyini kullanıyorlar biliyor musun? Bence iyi bir şey değil.
Neredeki çiçekçi?
Sanal ya.
Sonra internet üzerinden home office
He.
Evet ya doğru Murat. Görüyorsun değil mi neler yapıyorlar. Bence şu
O zaman Instagram'da falan bayağı bilinmesi lazım. Yani.
var.
Değil mi?
Bir kırk bin takipçisi var.
Trendyol'da nasıl bir şey var biliyor musun? Şimdi benim eşim alışveriş yapıyor Trendyol'da. Mesela üç tane şey söylüyor, beden söylüyor mesela. Bir deniyor deniyor sonra birini geri gönderiyor.
Hangisi olmazsa hepsini geri gönderiyor.
Evet, geri gönderiyor, olanı alıyor da ben şöyle düşündüm. Bu var ya o kadar iş yükü, o kadar iş yükü ki.
Yapay çiçek değil mi gerçek?
Hı hı, yapay çiçek.
Murat biz de mi o işe girsek lan?
O diyor ki Instagram'dan sen geliyor, Trendyol'a gerek yok.
Tabii ya, Instagram hikaye, şey, tren çok hikaye.
Bir de iki üç gün içerisinde göndermen gerekiyor. Onun yapılışı zaten üç dört gün.
O da doğru.
Ben yine canlandıramadım kafamda. Küçük süs gibi mi? Yoksa büyük yapay mı?
Göstereyim.
Buyurun efendim, iki yüz yirmi beş lira yaptı. Kredi kartım olacak.
Yok, nakit vereceğim abi.
Okey, yes sir. Ya Murat bu aranjmanlar var ya, her şeyler.
Hı?
Şey çiçekleri var ya kanka.
Hmm, hediye, süs.
Hı, hediye.
Aha. Buyurun efendim.
Süper. Ama bayağı
Allah binlerce bereket versin.
Kolay gelsin abi.
uğraş ister değil mi ya?
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde isim yazmaya devam ediyoruz.
Acı vermedik. Nar vermedik.
Verdim verdim ben koydum.
Süpersin.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım, moral bozma yok. İsa yaz abi demiş. İsa yazmış. Kerem demiş ki G T yapacak arkadaş var mı demiş. Kerem burası aşk sitesi mi oğlum? He? Kerem. Kerem burayı ne zannettin Kerem? Kerem Allah seni yani ne yapsın bilmiyorum ki Kerem. Gitmiş bu, geri G T yapacak olan var mı? Oğlum benim canlı yayınımı niye sen farklı niyetler için kullanıyorsun ya? Manyak mısın oğlum? Hüseyin. Evet değerli arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Kardeşim, yeşilini ama.
Abi al al. Al al abi, sıkıntı yok. Rica ederim abim benim. Evet değerli arkadaşlar. Hazal hoş geldin. Ne yapıyorsun kız? Hazal ne diyorsun Hazal? Hazal Hazal Hazal. Ne diyorsun kız Hazal? Kerem yazar mısın? Kerem? Evet sağ ol yazdığın için demiş Hüseyin merhaba. Yok yok abi götür götür. Evet Eren hoş geldin. Evet. İbo ne haber be? İbo'm canım benim, aslanım benim be. G T yapacak mı? Lan Kerem vallahi seni şimdi engellerim ha. Papatya. Yok kardeşim yok. Burada G T yapacak yok kardeşim. Hadi Kerem. Yolun hadi. Hadi başka kapıya yürü. Kerem engelle lan Murat. Murat Kerem engelle gitsin be. Kerem istemiyorum canlı yayınımda. İsim yazdırıyorsan yazdır, yazdırmıyorsan kaybol Kerem. Gelmişsin buraya demişsin ki e, G T yapacak var mı? Ulan biz abone peşindeyiz, sen gelmişsin burada bizden prim kasıyorsun be. Yakışıyor mu be sana Kerem be? Kerem neden böyle yapıyorsun Kerem? Kalkmışsın burada gelmişsin bize şey yapıyorsun, şekil yapıyorsun ya. Oğlum biz Diyarbakır çocuğuyuz ha. Akıllı olun lan bebeler. Lan bilirseniz oğlum biz kimiz? Lan biz Sivaslıyız, Sivaslı. elli sekiziz la, yiğidoyuz oğlum. Evet Semra arkadaşlar, ciddiyetten uzak olmayalım. Birazdan matematik sorusu soracağım. yüz beğeni olduktan sonra çarpım tablosu soracağım değerli arkadaşlar.
Evet, devam edelim. Numan ne haber? Hoş geldin. Arkadaşlar bana küfredenler, beni aşağılayanlar, hepinize teşekkür ediyorum. Cındır. Cındır merhaba kardeşim benim. Evet, devam edelim. Umut. Hoş geldin. Evet. Ya Kerem. Heh. Kerem'i defledik. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin değil İstanbul'un değil sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen, en YouTuber çiğ köftecisi. Abi lütfen Bara yaz kardeşim ismi. Bara. Oğlum Bara diye isim mi var lan? Bara kurban canı. İkra hoş geldin. Evet. İsmimi yazdırın, abonelikten çıkın. İsminizi yazdırın, abonelikten çıkın. İşte A F A F dört. İşte bak bu kadar beyin var işte, biliyor musun? Bak A F dört. A F dört Umut. İsminizi yazdırın, abonelikten çıkın demiş. Ulan Keko, ben abonelik peşinde miyim? Lan sen olma lan benim kanalıma abone. Lan sen git lan. Arkadaşlar herkes yazabilir mi? A F dört defol diye ya. Sizden rica ediyorum. A F dört defol diyenin ismini yazıyorum arkadaşlar. A F dört defol diyenin ismini yazıyorum. Sadece A F dört defol yazanın ismini yazıyorum. A F dört git buradan demiş. Kunduz, teşekkürler desteğin için. A F dört buradan defol der misiniz? Ada merhaba kardeşim. Allah Allah. Bir sen akıllısın ha. Bir sen akıllısın. A F dört defol demiş. B, P, X, Q, N. Q, N. Foda A F dört defol demiş. A F dört senin için geliyor bu ha. Yani bir sen salak, akıllısın değil mi? Gerisi salak. Yani abone isim yazdırın, abonelikten çıkın yazmışsın ya. Yani ben abone peşinde miyim? Olmazsan olma oğlum ya. İkra teşekkürler desteğin için. Allah Allah ya. Lan ne saflar var ya. A F dört Hüseyin Gürcan teşekkürler. Bak A F dört. Hadi. Hadi git salak salak videolar izle hadi. Burada, burada güzel insanların yeri var. Senin yerin yok hadi. Arkadaşlar sekiz çarpı üç. İlk bilenin ismini yazıyorum. sekiz çarpı üç ilk bilenin ismini yazıyorum. Mustafa seni çok seviyorum demiş. Teşekkürler kardeşim. Evet, ilk bilenin ismini yazıyorum. Hazal alfabe dört defol, A F dört defol yazmış. Teşekkürler. Siyahim yirmi dört. Adnan Fırat yirmi dört demiş. Rabia Okumuş yirmi dört demiş. Karagöz yirmi dört demiş. Minekoft Kralı yirmi dört demiş. Arkadaşlar sekiz kere üçü bilmeyen defolsun. Tural Mehmedov yirmi dört demiş. Ada yirmi dört demiş. Puk yirmi dört demiş. Hafız Kibar ben demiş. Sen kimsin? Açım yirmi dört demiş. Aç mısın oğlum? Açsan gel doyurayım. Ahmet Sevban Uzun otuz iki demiş. dört M bir N Star on iki demiş. sekiz çarpı üç on iki mi? dört M bir ne?
sekiz kere üç on iki mi oğlum? He? Hafız Kibar ben demiş. B M W. B M W gelmiş. Hoş gelmiş B M W. Ne haber? Icardi yirmi dört demiş. Havva Ceylan yirmi dört demiş. A F dört defol abi rahatsız etme şimdi Hüseyin Gürcan teşekkürler. Rahim Eli Aliyev yirmi beş demiş. Saçmalama kardeşim. Tülay Pehlivan yirmi dört demiş. Evet, ilk kim bildi arkadaşlar bunu? İlk kim bildi? Hemen ismini yazıyorum. Adnan Fırat. Adamsın kardeş. Adnan. Adnan Fırat. Adamsın be Adnan Fırat be. Adnan. Adamsın lan sen. Adnan süpersin. Matematikte iyisin demek ki. Evet. B M W hoş geldin. B M W nasılsın kardeşim? Keşke ismini yazaydın. Tamam, A F dört def olmuştur. Silaymışsın bildi ilk. Kanka öyle olmaz. Ben kimi gördüysem onu yazarım. Beril hoş geldin. Tamam arkadaşlar. Beni aşağılayabilirsiniz. Bana küfredebilirsiniz. Ama lütfen arkadaşlar yani böyle salak salak konuşmalar içerisine girmeyelim ya. Abi ben yaz Yunus. Yunus'um hoş geldin. Nasılsın kardeşim? Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin değil İstanbul'un değiliz. Sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber, en fenomen çiğ köftecisi Yücco'nun yerindesiniz. Rabia Okumuş. Merhaba kardeşim, nasılsın, iyi misin? İyi olmanı Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Medine hoş geldin. Arkadaşlar isminizi bir kere yazarsanız sizi görmem imkansızlaşır. Çünkü görüyorsunuz chat o kadar hızlı akıyor e. O kadar hızlı akıyor e. Güllü İbrahim hoş geldin. Eren, chat o kadar hızlı akıyor e. O kadar hızlı akıyor e ki ben isimleri okumakta zorluk çekiyor e. O yüzden isminizi birden fazla yazarsanız sizi görmem daha kolaylaşır arkadaşlar. Şu an yüz on dokuz kişi bizi izliyor. Teşekkür ederim yüz on dokuz kişiye sabırlarından için. İnşallah herkesin ismini yazmışımdır. Değerli arkadaşlar sizden rica ediyorum. Ekrandaki çarpıya çift tıklayarak beğeni sayımı arttırabilirsiniz. Beğeni sayımı artınca ne olacak Murat? Murat beğeni sayımı olunca ne olacak?
Keşfete düşeceksin demiş.
Keşfete düşeceğiz arkadaşlar. Keşfete düşersek ne olacak Murat?
Daha fazla kişi izleyecek.
Peki bizi daha fazla kişi izleyince ne olacak Murat?
Daha fazla kişi isim yazacaksın.
Ya daha fazla isim yazınca ne olacak Murat? Sonuç ne yani? Ölecek miyiz, ölmeyecek miyiz oğlum finalde? Finalde ölecek miyiz?
Hayır.
Ölmek yok mu? Ölmek yoksa devam arkadaşlar. Good morning teacher, good afternoon teacher. Yes of course. This is my flower in the house. In flying, going to uh, thirty years old. I am school. My name is Yücel. Yes of course. Evet arkadaşlar isim yazma başladı. İsim yazma. İsmini yazdırabilecek olan var mı buraya arkadaşlar? Bakın buraya isim yazmak çok zor. Arkadaşlar gerçekten isim yazdırmak buraya çok zor. Hafız. Hafız ne haber ya? Hafız. Oku lan İhlas suresini.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abicim, hoş geldiniz.
Abi bana bir tane mega yapar mısın?
Mega dürüm istiyorsunuz. Hemen yapalım efendim mega dürümü. Paket olacak elde mi?
Evet.
Evet, mega dürüm yüz elli gramın altı olmaması için tartmam lazım. yüz altmış gram geldi. Evet. Evet. Acı sos efendim.
Olsun.
Ekşili sos, Asya ateşi.
Ekşili olsun. Acı olmasın.
Tamam. Ekşili sos istemektesiniz. Evet. Ee, biberlerden havuç, yeşillik.
Yok. Yok. Olur.
Yeşillik hemen atalım efendim. Devam edelim. Acı biberler. Turp çeşitlerimiz.
Yok.
Salatalık.
Yok.
Domates.
Yok.
O zaman böyle mi olsun? <laughs> Aman Allah'ım. Limon ister misin?
Olur.
Abi limonda da baksana Allah'ını seviyorsan bak. bir, iki, üç. Ben çekirdek almışım resmen. dört, beş, altı, yedi, sekiz. İçinde de var ha.
Bir daha bunun içine cips de koyabilir miyim?
Tabii cipsiz yeşil mi olsun, kırmızı mı olsun, mor mu olsun? Yeşil normal, kırmızı baharatlı, acı, yeşil flamingo hot.
Yani
Çok acı kanka.
kırmızı alayım.
Bundan mı? Niye flamingo hot demişler onu da bilmiyorum. Tamam böyleyim abiciğim.
İyi.
Tamam hemen saralım. Paket mi olacak demiştim?
Yok abi, nerede?
Ben demeyeceğim. Okey, yes sir.
Kart geçiyor değil mi abi?
Tabii ki de efendim. Murat Bey hemen yüz lira yazın lütfen. Murat Bey yardımcım. Yeni yardımcı aldım. Eşimin kardeşi bizimle çalışacak inşallah bundan sonra.
Bir tane de şey alabilirim, ayran alabilirim, onu da getireyim.
Tabii. Tamam o zaman şöyle yapalım.
Nakit ama
E tamam o zaman onu nakit alalım abi. Bunu yazmış. Murat bir tane de ayran ver beyefendi. Abi küçük büyük.
küçük olsun ya, güzel.
Tamam. on beş lira yapar efendim.
Hadi fazla tamam. Buyur abi.
on beş.
Evet, peki yani. Sağ ol.
on beş. Evet.
Bir de gerek yok ya. Nasıl istersen.
Abi hemen şu parayı bozdurayım bir saniye. Cüzdanımdan destek alayım. elli, yetmiş, seksen, doksan, doksan beş, yüz.
Mümkün değil.
iki yüz verdiniz siz. on beş, yirmi, otuz, kırk, elli, yüz elli. yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz seksen beş. Abi Allah bin bereket versin. Fişinizi de vereyim.
Kolay gelsin abi.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık efendim. Çok teşekkür etmekteyim. Evet değerli arkadaşlar. Feride hoş geldin. Feride.
Evet Feride. Alya ne haber kardeşim? Murat Alya gelmiş biliyor musun?
Hoş geldin.
Alya hoş gelmişsin ya. Nasılsın Alya? Abi Yusuf K yazar mısın? Yusuf yazayım da sonundaki K sıkıntı kanka. Neyse yazdım hadi. Yusuf K hoş geldin. Jos Feride gelmiş, hoş gelmiş. Jost Feride. Murat hemen YouTube'dan gir. Just Feride yaz. YouTube'dan Just Feride'yi hemen takip et kardeşim. Arkadaşlar Just Feride'yi takip edelim. Hayatım Alya olmuş. Hayatı Alya olmuş. Hoş bulduk demiş. Hayatın Alya olmuş. Mehmet hoş geldin. Hiza ve yok nizam. Her şey şaka gibi sanki bir Nisan. Barış hoş geldin. Kapı gibi açılmış bütün özentilerin ağzı. Bunu yazacağım, birçoğuna kilitleyeceğim. Emin yazar mısın? Ya kardeşim sen canlı yayınıma gelmişsin. Bana demişsin ki Emin yazar mısın demişsin. Ya yazarım kardeş, yazarım. Beni de takip et. Hüseyin Gürcan'ı da takip edelim. Bulut hoş geldin. Havada bulut sen beni unut. Abi beni de yaz. Sercan Taş. Sercan Taş. Ya yazarım kardeş. Umanınızı yerim sizin. Kurban olurum size. Ağzınızı yerim sizin. Kurban olduklarım. Hadi bakalım Melek. Ablan seni öpecek. Evet Sercan yazar mısın? Yazdık ya oğlum Sercan. Biri adamsın yazmış. Kral mıyım soytarımı çok garip konumdayım. Derin devlet umarım elbet şimdi garip durumdayım. Şimdi film gibi yaşadıklarım. Fenasi. Fenasi. Yazdım lan. Sonunu yazmadığın için yazdım fenasi. Heh. Oğlum insan olun, insan insan. Hayvan olmayın ya. Destek çıkıyorsanız çıkın. Çıkmıyorsanız buradan defolun gidin ya. Arkadaşlar matematik sorusu geliyor. Murat beğeni attın mı sen? Arkadaşlar ekrandaki çarpıyı bir çift tıklayıp beğeni yapın bakalım. elli beğeni olmaya çalışıyorum. Oğlum benim gibi bir YouTuber elli beğeni için dilencilik yapıyor. Ayıptır ya. Oğlum çoluk çocuk çocuk hareketler yapma lan. Kaç yaşında adamsın? Nimetle ne biçim hareketler yapıyorsun? Recep hoş geldin kardeşim. Bak sen bana kötü davranmışsın. Ama ben seni kazanmak için ismini yazdım. Recep teşekkür ederim. Ben salak olduğum için anlayamadım. Beni bilgilendirdiğin için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Allah sizin gibi e, süper zekaları başımızdan eksik etmesin, tamam mı? Allah sizi bildiği gibi yapsın. Taşkın hoş geldin. Nimetle şey oyna lan. Nimetle ne oynuyorum oğlum?
Yani seni iyi hatırlıyorsun.
Arkadaşlar yedi çarpı sekiz kaç yapar? İlk bilenin ismini yapıyorum. yedi çarpı sekiz. yedi çarpı sekizi bilen var mı arkadaşlar? yedi çarpı sekizi bilen var mı? yedi kere sekiz kaç yapar? İlk başta kim? Emir Süleymani yetmiş üç demiş. Saçmalama oğlum ya. Saçmalamayın ya.
Ya Recep ne diyorsun? Git salak salak reels'lar izle ya. Allah Allah. Git sen saçma saçma çiğ köfteciler izle ya. Neymiş? Bilgilenecek mi? Ne bilgileneceksin oğlum? Bilgileneceksin git fizik kanunlarını izle. Machiavelli'yi dinle. Descartes'i dinle. Biliyor musun sen onları, tanıyor musun? Yok. Humman'ı dinle. Biliyor musun? Yok. Allah Allah. Ya arkadaşlar ben size buraya E eşittir M C kare yazıyor muyum ya? Ben size ışık hızından bahsediyor muyum?
Selamünaleyküm canım.
Ahmet abi hoş geldin. Aleykümselam, canlı yayındayım abi.
Yay.
Evet canlı yayındayım abi. Hoş geldiniz.
Tam dilek, tam dilek var. Can yayın yapmasın diye.
Gelmişler bana burada ne diyorlar abi ya?
Abi merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
Görkem hoş geldin. Evet devam edelim. Royam hoş geldin.
Abi çalışıyoruz yani şimdi. Vallahi.
Royam hoş geldin. Ayperi Ahmet Eşşara yazmış. Ee, Berensu merhaba.
İyi iş güzel.
Berensu. Görkem senin ismini de yazayım mı buraya? İster misin kardeşim? Yazayım. Görkem yazayım.
Görkem Çay hoş geldin.
Görkem Çay gelmiş, hoş gelmiş. Ne haber Görkem? Nasılsın kardeşim? İyi misin? Teşekkür ederim Melek. Hoş geldin Melek. Evet. Sümeyye yazar mısın abicim demiş.
Abi çalışıyor işte yanında.
Abi burada çalışıyor Murat. Bizim çalışma arkadaşımız.
Evet evet.
Ali yazsan abi. Boller yazmış. Ali hoş geldin. Evet. İpek hoş geldin. Ben de görüyorsunuz benim olayım bu arkadaşlar. Çiğ köftenin üzerine isim yazıyorum. İnsanlar beni izliyor. Ya abi takip etmedin. Lan nereden biliyorsun takip edip etmediğimi, manyak mısın nesin ya? Vallahi beni kızdırmayın ha. Canlı yayını burada sonlandırırım ha. Tamam neyse arkadaşlar, canlı yayını burada sona erdi. Yarım saat sonra tekrardan canlı yayın. Aynur'a Alekberova teşekkür ederim. Buradan arkadaşlar Azerbaycan'a çok teşekkür ediyorum. Azerbaycan'dan mükemmel izleyicilerim var. Ee, yarım saat sonra tekrardan canlı yayın yapacağım. Esen kalın, hoşça kalın.